Yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bu videoda FUT Champions'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani biz geriye kalıyor zaten bir maç. Bunun için e, zaten her zaman ayrı bir video çekiyorum. Yine on üç galibiyette kaldık ve geriye bir maç kaldı. Evet, her zaman bu gerilimi, her zaman bu heyecanı yaşıyoruz ve her zaman da on dört galibiyeti almayı biliyoruz. Umarım bu sefer de yolumuz şaşmaz. Ee, yine alırız on dört galibiyeti. Kadromuzda herhangi bir değişiklik yok. O zaman videoya geçelim. Evet, rakibimiz geldi. Hey maşallah. Allah. Bu ne oğlum, bu ne lan? Tamam arkadaşlar, şimdi elimizden geleni vermemiz gerekiyordu ama elimizden gelenin üç kat fazlasını vermeliyiz. Bir de adam iyi oynuyorsa yandık. Bu arada gecenin sıfır sıfır on sekizi çok bağıramayacağım. Ama zaten rakibin atmak istediği yere attı. Eric Cantona gidiyor. Eric Cantona gidiyor. Sırf efsane olduğun için sen gol atamazsın. Eric Cantona kaçmak için resmen yol arıyor adam. Cantona. Bir kere kaçırırım dedi adeta. Yok. Acayip iyi. Aguero güzel kaçtı. Şimdi verdiğim yerde Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard git oğlum. Eden Hazard ver onun pasını. İşte böyle be. İşte böyle takım oyunu. Takım oyunu. Aferin çocuklar. Aferin. Güzel bir pas geldi. Çok güzel bir pas geldi. Şimdi Aubameyang. Aubameyang. Aguero. Güzel. İşte böyle. İşte böyle. Aubameyang insanlık namına zaten bu gol atman gerekiyordu. Bu golü atamasaydın. Hayır, zaten bu gol senin de değil. Eden Hazard, Aguero ve tüm takım. Aferin çocuklar, böyle devam. Güzel pas. Çok çok güzel pas. Arka direği görmem lazım. Arka direği görmem lazım. Çok basit. Çok çok basit. Cantona, Eric Cantona, Eric Cantona. Hayır, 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 hayır Cantona, hayır Cantona, hayır Cantona. Tamam, tamam, tamam. Anlaşıldı. Yetmiyor. Oynadığımız oyun yetmiyor. Aubameyang, Aubameyang, Aubameyang harikasın, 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 harika gol, harika gol. Şu anda ben bu rakibi yeniyorum ama çıldırıyorum bir taraftan da. Haydi çocuklar, bu maçı yenmeliyiz. Var. Houssem Aouar. Eric Cantona, Mbappe. Hayır, buradan maçı veremem. İzin veremem buna. Hemen oyuncu değişiklikleri. Kevin De Bruyne. Evet, sonunda maç bitti. Çok şükür.
Evet arkadaşlar, artık bir videonun daha sonuna geldik. Kapanışı burada yapmak istedim. Gerçekten benim için çok zorlu ve bir o kadar da şey e, heyecanlı bir maç oldu. Elimi gamepad'den çektiğim zaman gerçekten terlemişim yani, onu hissettim. Çok zordu. Adam ica-, e, kötü oynamasına rağmen kadrosu öyle bir oynuyordu ki yani anlatamam size. E, özellikle o Cantona'nın driblingi beni öldürdü ya. Neyse, o zaman çok uzatmadan bir haftanın daha sonuna geldik. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolardan daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.